Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine kırmızı kalanşomu geçenlerde de göstermiştim. Kırmızı kalanşomun çiçeklerini temizleyeceğim Allah'ın izniyle. Ve bunu dinlenmeye bırakacağım. Açmak için ne kadar zorlasa da çok güzel, hala çiçekleri var. Çiçekli ama temizliğini yapıp dinlenmeye bırakacağım. Kalanşo çiçeği her ne kadar bakımı çok kolay olsa da bir o kadar da zorlanıyorsun arkadaşlar. Bu bitlenme, böceklenme, sineklenme yapıyor. Bu yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer kalanşonuz varsa, böceklenme, sineklenme yapıyorsa biraz güneş alan bir bölgeye bırakın derim. Biraz sağlıksız olduğu zaman da dikkatimizi lütfen verelim çiçeklerimize. Hem çiçeklenmeye çalışıp hem de benim kırmızı kalanşom hem de böyle yeni filizler vermeye çalışıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu yüzden ben bunu dinlenmeye alacağım. Tamamen çiçeklerinden arındırmam gerekiyor. Bunu dolu vurmuştu arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. Kalanşolarımın hepsini dolu vurdu. Ben kaybetmek de istemiyorum. Bunu da çok seviyorum. Çok beğendiğim bir tür. Bunu da yapraktan yetiştirmiştim. Hala yapraktan yetiştirdiğim kalanşolarım var. Kalanşolarımı temizleyip devam edeceğim inşallah. Bakın. Gördüğünüz gibi kurumuş zaten. Artık dinlenme zamanı. Tamamen kurumasını da bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben tamamen kurumasını beklemeyeceğim. Temizleyeceğim bunu. Kendine zaman ayırsın. Dinlenmeye geçsin. Dinlenme dönemini kesmeden alamayacağız herhalde. Ben de çiçekleri kurusun geçsin diye beklemiştim ama çiçekleri geçmedi. Bakar mısınız? Böyle çok güzel.
Minnak minnak güzel çiçekleri var. Tamamen temizleyip geliyorum arkadaşlar. Çiçeklerini, yapraklarını da temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, çiçeklerini tamamen temizledim. Şu an dolunun vurduğu yaprakları temizliyorum. Çiçeğim bunlara zaman harcamasın. Bakın. Dolu vurmuştu arkadaşlar çiçeklerimi. Tamamen hasar verdi. Hepsini temizleyemem ama bazılarını temizlemek istiyorum. Bunun bu seneki fideleri bayağı fazla. Zaman zaman gördükçe alacağım. Güzel gelişim gösterecek Allah'ın izniyle inşallah. Bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.